Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor sevgili dostlar. Bugün endeks 0.49 negatif tamamladı günü, haftanın son günü 50 puanlık bir kayıp söz konusu. Evet, bu kayıp niye geldi? Tartışılır tabii ki arkadaşlar ama son zamanlardaki yükselişin yanında bugün kayıp açıkçası yatırımcıları biraz üzdü. Saat 10.30'da kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi dev bir yeni iş anlaşması duyurdu arkadaşlar. Nereymiş sözleşme değişikliği hakkında? Daha önce bunun açıklamasını yapmışlar 2. ayın 12'sinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan arasında sınır güvenliği ve iç güvenliğe yönelik mevcut projeye ilişkin sözleşme değişikliği imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme değişikliği ile Aselsan'a toplam 30 milyon Amerikan doları tutarında ilave güvenlik sistemleri sipariş verilmiştir. Yani bu demek oluyor ki yeni bir iş anlaşması arkadaşlar. Bu 30 milyon ilaveymiş çünkü. Bu açıklama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan alınan izne istinaden yapılmıştır deniliyor. Evet, 960 milyon liralık dev bir yeni iş anlaşmasına imza atmış Aselsan. Sürekli bu anlaşmaları yapıyor, bu ciroları topluyor. Karlılığı eğer varsa bilançolarda bunu göreceğiz. Yüksekse de özellikle hissenin arkadaşlar geleceği kalmaması için bir sebep yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sözleşmelerine imza atan şirketlerinden birisi. Ancak hisseyi gördüğünüz gibi tıkır mıngır, yani çok yavaş ilerliyor. Bu yönüyle de bu taraflarında işin görmek gerekiyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Selamlar, saygılar.